Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Kısa Sureler serimizin asıl kısa sureler bölümü olan Kur'an-ı Kerim'in son 10 suresi diye bildiğimiz Fil suresinden Nas suresine kadar olan bölümü bitirdik. Şimdi arkadaşlar namazla ilişkili olan 3 adet ders daha yapacağız ve bu seriyi bitireceğiz. Bunlardan bir tanesi bu dersimiz olan Ayete'l-Kürsi dersi. Amener Resulü ve huvallahu'llezî şeklinde 2 adet daha dersimiz olacak. Onları da namazla bağlantılarını tabi derse geldiğinde anlatacağız ama namazla bağlantılı oldukları için onları da bu seriye dahil etmeyi uygun gördük. Şimdi gelelim Ayete'l-Kürsi diye bildiğimiz Bakara suresinin 255. ayetine. Değerli arkadaşlar, Ayetel Kürsi'ye dair çok fazla kıymeti ve değerine binaen söylenen, yazılan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde bahsedilen birçok konu var, mevzu var. Ama biz burada şu anda herhangi bir bilgi vermeyeceğiz çünkü ders çok uzar. Ayete'l-Kürsi böyle bir ayet. Şöyle söyleyelim sadece özlü bir şekilde. Namazlardan sonra tesbih çekiyorduk biliyorsunuz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedikten hemen sonra Ayete'l-Kürsi'yi okuyorduk arkadaşlar. Bu bilgiyi paylaşmıştık. Şimdi o Ayetel Kürsi'ye şöyle tecvid açısından önce bir bakalım. Manaya geçelim. Daha sonra kıraat edip dersimizi bitirelim. Arkadaşlar tecvide geçelim. Şöyle diyelim ki Bismillahirrahmanirrahim. Zaten bunu artık iyice kavradınız. Allahu la ilahe illallahu. Arkadaşlar duraklarda dura dura gideceğiz. Tahkik okuyacağımız için geçmeden şöyle ifade edecek şekilde la ilahe derken arkadaşlar meddi munfasıl olduğunu artık %100 öğrendiğinizi düşünüyorum buraya kadar geldiğiniz için. Arkadaşlar şöyle bir husus var. Hu derken arkadaşlar buradaki vav'ın harekesi ne? Üstün. Ama biz burada duruyoruz. Durduğumuz zaman bu vava bir cezim veriyoruz doğal olarak. Evet. Ancak arkadaşlar a, elif, vav ve ya harfleri met harfleri olduğu gibi Arap gramerinde de illet harfi olarak geçiyor. Vav harfinin üzerinde cezim varken vav'dan bir önceki harfin harekesi de ötre olursa arkadaşlar vav hali üzere terk edilir ve bir uzatma harfi haline gelir. Cezim aldığında bu bilgiyi paylaşalım. Yani burada dururken Hı diyoruz sadece. Hü demiyoruz arkadaşlar. Vav yokmuş gibi. Sadece H harfini ötre üzere bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bunu bu şekilde söyleyelim. El hayyul kayyum derken devam edelim. Mahreçlere dikkat ederek. La te'huzuhu derken hu'yu kendisinden bir önceki harf harekeli olduğu için uzatıyoruz. Sinetun ve, sinetun ve derken tenvinden sonra gelen vav bize neyi hatırlatıyordu? İdgamı meal gunne tecvidini hatırlatıyordu. Sinetun ve la nevm derken arkadaşlar yine yumuşak uzatıyoruz değil mi? Neden? Burada arızi bir sükun var. Vav harfinden önceki harfin harekesi üstün. Vav'da arızi bir, daha doğrusu vav'dan sonra arızi bir sükun var. Burada durduğumuz için mimde nevm diye yumuşak bir şekilde 1-2 elif miktarı uzatacağız burayı. Lehu derken hu'yu uzatıyoruz. Ma fis semavati ve ma fil er diye hem ra'ya cezim hem de dat harfine arızi bir sükun koyuyoruz. Dat harfini belli ediyoruz. Menze derken hem pelteye dikkat edelim hem ihfaya dikkat edelim. Men zellezî yeşfe'u indehu. Burada ihfa var. Buradaki hu zamiri uzuyor arkadaşlar. İlla bi iznih diye buradaki h'yi altında uzatma olsa bile arızi sükun koyduğumuz için, yani burada durduğumuz için H harfini uzatmadan duruyoruz. Sesini verip bırakıyoruz. Bi izni diyoruz. Devam edelim. Ya'lemu ma beyne eydihim ve him ve. Neydi burası? Sakin mimin izharı dedik. Ve ma halfehum diyoruz. Devam. Ve la yuhitune. Yuhitune derken mahreçlere dikkat. Bir şey immin. Bir şey immin derken yine idgamı misleyn meal gunne yapıyoruz. Min ilmihi derken tutma, katma, çatma yapmıyoruz. Buraya izhar demiştik. İzhar harflerinden ayın gelmiş. Sakin nundan sonra ilmihi illa derken yine arkadaşlar meddi munfasılı görüyorsunuz burada. Çok belli. Bima şa diye duruyoruz arkadaşlar burada. Elif harfine sükun veriyoruz. Cim durağını kullanacağız biz burada. Kullandığımız için şa diyoruz. Ama peki bu kadar uzun niye uzattık biz? Şu sebepten uzattık. Her halükarda cezim de versek buradaki hemzeye sükun verdik. Versek bile buradaki hemzeyi okuyoruz. Dolayısıyla burada harfi metten sonra gelen sebebi metten hemze ile aynı yerde, aynı kelimede bulundukları için meddi muttasılı uygulayacağız arkadaşlar. Vesi'a kürsiyyu Burada K'den Ra'ya geçerken ki kalını ihmal etmeyelim. Kür demeyelim arkadaşlar. Kürsiyyu. Ra harfi kalın çıksın. Kürsiyyu hüssemavati vel ard diyelim yine burada. Burada olduğu gibi arızi sükunu verdiğimizde dat harfinin harekesini, daha doğrusu çıkışını ihmal etmeyelim. Ve la ye'uduhu. Arkadaşlar buradaki vav'ın üzerindeki elif burada met yazdığından dolayı bir elif miktarı uzayacak. Buradaki hu zamiri de kendisinden önceki harfin harekesi olduğu için uzayacak. Hifzuhuma. Arkadaşlar burada herhangi bir değişikliğe uğramıyoruz. Duruyoruz ama herhangi bir değişiklik yok. Hifzuhuma diyoruz. Ve huvel aliyyul azim diyerek burada da durmuş oluyoruz diyelim. Hemen manaya geçelim arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce. Allahu la ilahe illahu. Allah ondan başka hiçbir ilah yoktur. El hayyul kayyum. O her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. Yani Allah diridir ve kayyumdur. Dediğimiz gibi Esmaül Hüsna dersleri serisi başlatırsak Allah nasip eder de orada bu isimlere daha ayrıntılı değineceğiz. La te'huzuhu sinetun. Arkadaşlar sinetun kelimesi bir uyuklama, dalgınlık hali var ya, hani bizde de olur böyle, uykuda olmayız ama uykuda olacak gibi bir böyle bir kafa gider gelir. O hal sinetun. Ve la nevm, yani Allah'ı herhangi bir uyku ve uyuklama hali tutmaz diye bir mana çıkartırız. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Göklerde ne varsa ve yerde ne varsa Allah'ındır. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi. Onun izni olmadıkça onun katında şefaat edecek kimdir? Şefaat yetkisine sahip olan kimdir? Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Allah onların önlerinde ve arkalarında yaptıkları şeyleri bilir. Bu şekilde diyelim. Yani onların önlerinde ve arkalarında olan şeyleri de diyebiliriz. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Onlar, işte bunu tefsir dersi olduğu zaman kim olduğunu kastedeceğiz inşallah. Onunla biz tam çeviriyi yapalım, bilelim şimdilik. Onlar Allah'ın ilmi dışında onların herhangi bir ilmi yoktur. Yani şu şekilde diyebiliriz. Allah'ın ilminden hiçbir şeyi kimse bilgisi içine sığdıramaz gibi bir manada verilebilir. Allah'ın bilgisi, yani Allah'ın dilediği dışında.
Hiç kimse onun ilminden bir şey ihata edemez. İhata etmek kuşatmak demek. Yani bilgiye sahip olmak demek. Vesi'a kürsiyyuhus semavati vel ard diyelim. Burada da onun kürsüsü, kürsüden kasıt ne onu bilmiyoruz. Şu anda biz meal olarak söyleyelim. Gökleri ve yeri kuşatmıştır diyelim. Ve la yeuduhu hifzuhuma. Göklerin ve yerin muhafazası Allah'a karşı zor değildir. Allah'a zor gelmez. Ve huvel aliyyul azim. Allah çok yücedir, çok güç sahibidir, çok büyüktür, mutlak büyüktür gibi manalara geliyor. Bunlar da Esma-ül Hüsna'dan arkadaşlar iki adet isim, Allah'ın isimlerinden. Bu şekilde bir çeviri yapabiliyoruz. Tabii ki her şeyden önce, daha doğrusu her şeyin üstünde en doğrusunu, her şeyin en doğrusunu Allah bilir diyelim. Biz sadece Arapça tercüme olarak şöyle ifade etmeye çalışalım. Bu şekilde bir mana verebiliyoruz dilimiz döndüğünce diyelim. Ayete'l-Kürsi ayetini, Bakara suresinin 255. ayetini tahkik usulü üzere kıraat edip dersimizi bitirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa hu el hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. La te'khudhuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyu semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm.